Ne 51. eyaletiz ne de sömürge. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Amerika'ya gösterdiği sert tepkinin özeti işte bu cümle efendim. MHP lideri ülkü ocakları ile ilgili Amerika'da yapılacak terör araştırmasına sert çıktı. Washington'ın terör örgütü PKK-YPG'ye verdiği desteğe dikkat çeken Bahçeli, iki ülke arasındaki gerilimin sorumlusunun da Amerikan Başkanı Biden olduğunu vurguladı. MHP lideri Biden yönetiminin Türkiye ve Cumhur İttifakı alerjisi tedavi edilemez boyuttadır ifadesini kullandı.
Amerikan Temsilciler Meclisi onayladı. Ülkü Ocakları terör örgütü mü araştırması yapılacak. Amerikan Dışişleri Bakanlığı 180 gün içinde kongreye bilgi sunacak.
Türkiye, ABD'nin 51. eyaleti değildir, sömürgesi değildir. Temsilciler Meclisi'ne söz konusu tasarıyı hazırlayıp vermek, ardından utanç verici şekilde kabul etmek, insan haklarına, fikir, düşünce, ifade ve siyasi hürriyetlere dehşet verici bir suikasttir.
Kararın yankıları sürerken MHP lideri Devlet Bahçeli'den de çok sert açıklama geldi.
Mevcut ABD yönetimi terör örgütleriyle içli dışlı can ciğer kuzu sarması al takke ver külah içindeyken Türkiye'ye mesafe koyup taciz ve tahrik kampanyasına hız vermesi öncelikle müttefiklik mimarisine en ağır darbedir. Biden yönetimi terör örgütlerini Türkiye'nin önüne geçirmiş, kanlı ve kahredici bir ittifak çemberi oluşturmuştur.
Bahçeli, Amerikan yönetiminin terör örgütlerine verdiği desteği hatırlattı.
PKK, YPG, PYD'nin görüş ve kavrayış açısıyla ülkü ocaklarına yaklaşanlar terörist organizasyonun bizatihi failleri, fanatik mensuplarıdır. Çünkü terörizme destek verenler en az teröristler kadar mesul, melun ve mendeburdur. Asıl terörist organizasyonun terör örgütlerine destek verenler olduğunu artık görmeyen, duymayan, bilmeyen de kalmamıştır.
MHP lideri iki ülke arasındaki gerginliğe dikkat çekti, sorumlusu Biden dedi.
Türkiye-ABD arasında kurulan diyalogların soğuması, hatta gerilim hattına havale edilmesi ciddi bir mesele olarak karşımızdadır. Bu açmazın sorumlusu da Biden yönetimidir. Biden yönetiminin Türkiye ve Cumhur İttifakı alerjisi tedavi edilemez boyutlardadır.